Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine Los Angeles Oto Fuarı'ndayız ve hemen arkamızda 2022 model Jeep Grand Wagoneer var. Gerçekten kendim de heyecanlıyım bu aracı görmek için. Tanıtıldığı günden beri dikkatimi çekti bu araç. Sizleri çok bekletmeden bu aracın incelemesine geçmek istiyorum. Aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz.
10 inches of ground clearance, 24 inches of waterfording, and a 48 to 1 crawl ratio.
Gördüğünüz gibi yedili ızgara. Bu da Jeep'in zaten ikonikleşmiş şekli.
They're going to have confidence and be able to experience everything they expect from us with great four-wheel drive capability.
Onun için araçta Jeep yazısını görmüyorsunuz. Sadece Wagoneer yazısı var.
It will take them to their favorite fishing place.
LED ön farlar gayet güzel duruyor.
It will take them to their favorite cottage. It will also be very confident when they're moving their families through a snowstorm, through a rainstorm, and just being a great everyday vehicle.
İç kısım siyah. Alt kısma doğru geldiğimizde yine fonksiyonel bir vent görüyoruz bu kısımda. En alt kısımdaki ise fonksiyonel değil.
Wagoneer comes equipped with a 5.7-liter V8 with 392 horsepower and 404 pound-feet of torque, and is equipped with a number of fuel-saving technologies.
2 adet kanca araçta. En alttaki lip ise krom renginde, yanlara doğru siyah parlak renge dönüşüyor.
The Grand Wagoneer comes standard with a mighty 6.4-liter V8 with 471 horsepower and 455 pound-feet of torque.
Aracın başlangıç fiyatı 87.000 dolar.
The material selection and structure put into this architecture are what enable us to deliver what we believe will be a class-leading towing capacity of 10,000 pounds.
6.4 litre bu araç, 8 silindir, 22 inçlik jantlar gerçekten çok güzel duruyor. Lastikler ise 285 genişlikte, yan cephesi ise 45'lik.
This architecture has enabled us to deliver the most passenger volume, the most second row legroom, the most third row legroom and headroom, and the most cargo volume behind the third row.
Çift renkli olması gerçekten araca ayrı bir hava katmış. Hemen yan kısımda gene Grand Wagoneer yazısını görüyoruz.
Everything you can imagine can fit inside a Wagoneer now.
Ve hemen bu kısma Amerikan bayrağı yerleştirilmiş.
So, to be able to have a vehicle that can do all that and drive really precisely and really feel small when you're driving it is a testament to our engineering.
Gerçekten dizaynı çok güzel bu aracın. 6.4 litre 8 silindir, 471 beygir gücünde bu araç. Dikiz aynası gördüğünüz gibi devasa büyüklükte. Şöyle iç kısmına bir bakalım. Kapı paneli oldukça güzel.
We knew up front that here we were entering a brand new segment with extremely discerning customers.
Bu kısma verilmiş dizayn çok güzel duruyor. Mercedes'lerde gördüğümüz kalite diyebilirim.
These customers expect the latest tech, the latest safety, and the ultimate in vehicle quality and reliability.
McIntosh hoparlörler, bir adet içeceklik yer ve depolama yeri.
Design for occupant protection begins probably 2 years before we ever build and test our first prototype.
Dizaynı gerçekten çok güzel.
Nothing is more important to us than the safety of our customers.
Grand Wagoneer ismini hemen bu kısımda da görüyoruz. Girişte de Wagoneer yazısı
The frame itself is almost 100% high strength, advanced high strength, and ultra high strength steels.
gayet güzel duruyor. Bu kısımda da bir ekran var.
But in the upper body, we also have aluminum doors and hood and a composite liftgate.
Orta kısımda ve hayalet ekran.
These advancements give us the ability to deliver a vehicle that is lightweight and efficient.
Şöyle sürücü kısmına geçelim. Aracın arkasından dolaşıp
They'll have the heads-up display, and they can get turn-by-turn instant notification.
Speed, whatever they select that they'd like. The digital cluster, you have full screen map, you can dynamic vision.
Yine Grand Wagoneer ismini devasa şekilde görüyoruz arka kısımda.
You also have the ability to select between, I don't know, almost two dozen different pieces of information in the Grand Wagoneer, and you can even look at your kind of some of your off-road information right in the console.
LED arka farlar. Araç gerçekten çok güzel duruyor. Arka difüzörler parlak siyah renkte.
So lots of different options.
Hemen alt kısımda da iki adet egzoz çıkışı var. Bir de bagaj kısmına bir göz atalım. Otomatik olarak açılmıyor böyle bir araçta. Devasa bir <laughs> hacme sahip bu araç.
When we looked at all of this technology, we wanted to design it in a way that was, first of all, user-friendly, easy to use, but also beautiful.
Yani bu kısımda uyuyabilirsiniz <laughs> rahatlıkla. Koltukları yatırma tuşları. Bu kısımda 12 voltluk bir şarj yeri.
Created an experience that
Gördüğünüz gibi üçüncü kısımda bile otursanız, ki üçüncü row oluyor bu, USB-C ve USB girişleriniz mevcut.
over again. We've always really focused on the driver experience and making sure that that's really easy and really safe have rear seat entertainment for the people in the back seat, but we've never done anything with the front passenger.
Gayet güzel bir adet de hoparlör var.
So now in the Grand Wagoneer, you can get a front passenger display.
Şöyle arka bagaj kısmını bir kapatalım.
And what that allowed the passenger to do was actually help the driver as a co-pilot for things like navigation, finding their favorite places to go.
Arka koltuklar, wow.
If you're sitting in the front passenger seat, you can listen or watch media.
Gerçekten şahane.
You can find the location, share it with the driver.
Bu kısımda bir board'unuz var. Rahatlıkla araç içine tırmanabilmeniz için sürüş esnasında iç kısma doğru geçiyor.
And the beautiful part about it is that we've got a privacy filter on that screen.
Şöyle bir iç kısma geçelim.
So the driver
Çok rahat koltuklar. Ekranınız var. HDMI girişi, USB girişi ve kulaklık girişi. Bu kısımlarda
So
klima fanı. Yine bir ekran daha. Bu kısımda iki adet içeceklik yer. Gerçekten bu araç çok lüks. Ya verdiğiniz paraya değer diyorum bu araç için. Alt kısımdaki depolama yeri devasa bu da ya. Gerçekten çok büyük. Devasa deyip duruyorum çünkü bu araç gerçekten öyle. Yine bir USB-C ve USB girişi bu kısımda.
So as the 2022 Grand Wagoneer makes its triumphant arrival, it brings with it the realization of our most premium features.
Sırada bir de sürücü kısmına geçelim.
And there's no better backdrop to explore each of them than the vast American landscape.
Kapı paneli arka kapı paneli ile aynı.
Our adventure begins under the shade of trees and in the reflection of sunlit rivers.
Bu kısımlarda dikişleri görüyoruz. Deri biraz küçük durmuş kolu dayamak için.
The Grand Wagoneer boasts the warmth of premium finishes. Rich walnut and shimmering metal dapple the interior, offering the subtle beauty of a simple fishing spot.
İç kısma doğru geçelim. Gördüğünüz gibi full hayalet ekran, head-up display'iniz de var.
Only you won't mind sharing this one with the world.
Hoparlörlerin şekline bakın, çok güzel duruyor.
But these details only mark the start of our journey.
Yine devasa bir ekran bu kısımda.
As we leave sweeping waterways for the inviting chill of fresh snow and shed a light on the Grand Wagoneer's spirit for adventure.
Push start düğmesi bile çok detaylı. Şöyle gördüğünüz gibi dikişler var.
The Grand Wagoneer is equipped with everything you need to make the most of a weekend getaway.
Bu kısımda da bir ekran var. Şu an araç çalışmadığı için göremiyoruz ama bu kısımda bir ekran.
Like the ability to evolve through the ever-changing landscape,
Aracı <laughs> ekranla donatmışlar diyebilirim. Bunlar da sürüş modları.
offering the same control carving through snow-covered roads as you expect to have down the mountain.
Gayet güzel duruyor. 2 adet içeceklik yer. Kolu dayama kısmı. Arka kısımdaki ile aynı diyebilirim.
And when it's finally time to leave those behind for a warmer atmosphere, the spacious and inviting interior transforms into an environment that looks like the finest ski lodge.
Biraz daha depolama yeri küçük bunda ve soğutmalı, gördüğünüz gibi bu kısmı soğutabiliyorsunuz. Şu an buz gibi zaten. Ve bu kısımda yine bir depolama yeri. USB ve USB-C girişi.
Except this atmosphere is all yours.
Bir de torpido kısmına bir göz atalım. Torpido kısmı biraz <laughs> küçük kalmış.
As snow-capped mountains disappear in our rear, we welcome another vehicle making its arrival, the 2022 Wagoneer.
Bu da herhalde ekranı yerleştirmişlerdir. Ekrandan dolayı alt kısma doğru da biraz yer almış olabilir.
Interior of the Grand Wagoneer.
Bugün sizlerle birlikte Los Angeles Auto Show'da 2022 model Jeep Grand Wagoneer'i inceleme fırsatımız oldu.
Yet another way this vehicle has been meticulously designed to move.
Videoyu beğenmişseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin. Haftaya farklı bir videoyla görüşmek üzere.
Although each of these features is noteworthy in their own right,
Kendinize çok çok iyi bakın.